Herkese merhaba arkadaşlar. Skordan Bağımsız Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Süperlig ve Sosyal Lig'de yirmi beşinci hafta oyuncu ve video analizlerimizle karşınızdayız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti yirmi dördüncü hafta? Çok kısa önce
İyiydi. Ben beni N'Sakala yaktı. Yani ben kadro kurarken Rozier ve N'Sakala arasında kalmıştım. Ee, N'Sakala'yı yazdım sonra. Ee, keşke yazmasaydım.
yani bununla da ilgili geçen hafta hatta özel not almıştık.
Ee,
Rize Alanya maçı demiştim. Rize'den çok Alanya'nın bir şey yapamayacağını düşünüyoruz Hakan'la beraber. ikiye bir kalmıştın hatırlarsan.
evet.
Ya yanılmadık. Alanya klasik.
Evet, <laughs> o kadar.
<laughs> Klasik.
Ya bir şey daha var. Ben ısrarla Göztepe'den oyuncu yazmaya devam etmiştim ama e, Göztepe yine yenemedi.
Evet.
E, onun dışında da e, derbide Onyekuru'ya güvenmiştik.
En son
Yani güvenmiştik dediğim açık alan bulur mu, bir şeyler yapar mı diye ama e, derbide senaryo çok daha farklı oldu.
Zaten Ünlem bir tane planlı hareketi vardı.
E,
O da bak başka hiçbir planı yoktu adam. Abi,
<laughs> günün sonunda bir planı varmış ama.
abi yapmayın gözünüzü. Ya adam burada mundar etti. Ya sen nasıl olur da zaten Özil'in düşük başlayacağını biliyorsun. Özil'i alırken kimleri çıkardın? Alnova, Akcaner'i öne. Ya bunlar hiç mi akıla gelmez? Thiam çok formdaydı. Thiam'ı da küstürdü. Kupa maçında o çocuk da oynayamadı.
Thiam'ı hiç oynatmadı. Ben kadroyu görünce zaten dedim yani güzel kadro Galatasaray açısından. Thiam'ın olmaması Galatasaray'ın işine yaradı.
Neyse.
İyi ki de yoktu bir Galatasaraylı olarak. Yani ben de Donk ve Onyekuru tercihini yapmıştım. Donk'tan sekiz puanımı aldım temiz. Kalede yine Muslera vardı. Oradan da aldım ikinci kalecim. Yani benim için de iyi bir haftaydı. Yani söylediklerimizin, önerdiklerimizin yüzde doksanı iş yaptı. Puan puanlar getirdi.
Valla benim Antalya'dan ben patladım.
Yani
Ya Antalya beni çok üzdü. Antalya'nın ben muhakkak kazanacağını düşünüyordum. Nasıl abi ya? Denizli'ye nasıl sen şey yaparsın ya? Çok ilginç yani.
neyse. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. İsterseniz yirmi beşinci haftaya geçelim yavaştan.
Geçelim.
Hakan bu hafta senle başlayalım istersen. Değişiklik olsun hem.
Tamam.
Kadronu, tercihlerini, yorumlarını alalım.
Ee, ben öncelikle şöyle başlayayım diyorum. yirmi beşinci hafta e, çok böyle kolay bir haftaymış gibi gözüküyor ama bence kolay bir hafta değil. Hatta hakikaten zor ve dikkat edilmesi gereken bir hafta olduğunu düşünüyorum. Çünkü her yer sıkıştı, herkes sıkıştı. Kupa maçı oynandı, Başakşehir kazandı, Fenerbahçe iyice araya girdi. Çaykur Rize Erzurum maçı var. Bilmiyorum yani benim için zor bir hafta. Sürprizler çıkabilir. Ee, mesela Galatasaray Kasımpaşa maçı diyorlar. Galatasaray favori gözüküyor ama Kasımpaşa sürpriz edebilir, yapabilir. Bilmiyorum, bence çok sürprizli bir hafta. Ben o yüzden biraz daha garantiye oynadım. Ee, garanti tabii çok da doğru bir kelime değil de. Ama inanarak oynadım. Ben Beşiktaş'a inandım burada bu hafta. Ersin'i kaleye yazdım gördüğünüz gibi. Valentin'i yazdım, Vida'yı yazdım. Ee, Vida'nın bu hafta da ben gol atacağını düşünüyorum. Galatasaray'dan Donk'u yazdım. Hani Galatasaray'a çok güvenmiyorum dedim ama Donk'u yazdım. Ee, orta sahaya Nwakaeme'yi yazdım. Galatasaray'dan gene Onyekuru'yu yazdım. Ghezzal'ı yazdım. Ghezzal çünkü bence fark yaratan, tekrar söylüyorum. Nasıl bir Max Gradel varsa e, aynı şekilde Ghezzal da bu Beşiktaş'ın kafası, hele Cenk Tosun'un gelmesiyle çok daha farklı olacak. Mesela Aboubakar'ı bu hafta yazmadım. Özellikle yazmadım. Cenk Tosun'la başladı. Muhtemelen de Cenk Tosun'la devam eder diye düşünüyorum. Yani yanılırsam da Aboubakar olabilir ama ben o riske girmedim. Ee, bir an,
Ben de tam tersi Aboubakar bu hafta patlama yapar diye düşünüyorum. Belki yani.
bilmiyorum yani ben Aboubakar'ı yazmadım. Aboubakar'ın da yazılma taraftarı değilim. Orada bir soru işareti var çünkü. Antalya Spor'dan gene Gökdeniz, e, Antalya Spor'u yazdım.
Olabilir.
Gökdeniz'i yazdım. E, Gökdeniz geçen hafta evet.
Çok doğru tercih.
Hem ucuz da. Ucuz da öyle demeyeyim de yani çocuk orada bir ekstra bir şey yapabilir gibi düşünüyorum. Buyur söyle Burak.
Gökdeniz e, bildiğim kadarıyla cezalı bu hafta. Bir kontrol etmek lazım. Sarı kart cezalısı olması lazım.
Allah Allah. Hiç öyle bir cezası yok.
Bilmiyorum, baktınız mı günlük?
Ama seçtiriyor şeyde.
Hem seçtiriyor hem de ben kart şeyi görmedim.
Bir dakika kontrol edeyim. Ben şu an sen yorumlarına devam et Hakan. Ben bakacağım o ara.
Sen evet, onu kontrol ederken ben devam ediyorum. Ee, uh, kaçırdık, yeri kaçırdık ya.
Orta saha.
Gökdeniz'de kaldı.
Evet.
Orta sahada.
Ee, Gökdeniz'i söyledim orta sahadan. Nwakaeme'yi söyledim. Heh. Ee, Rize'den Skoda'yı yazdım. Bence Skoda mı? Skoda mı? Skoda mı? Nasıl söyleniyor bilmiyorum.
Milan Şkoda.
Evet, e, onu yazdım. Çünkü Erzurum'un bilmiyorum ya, Erzurum kendi evinde biraz daha avantajlı başlıyor. Burada Çaykur Rize'nin ben kazanacağım.
Gök, Gökdeniz sarı kart cezalısı. Dördüncü sarı kart var.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel. Bakasetas'ı ben de şeye yazmıştım. Yedeğe yazmıştım. Onu değiştireyim o zaman. O zaman ben benim konuşmamı baştan mı alalım ya?
<laughs>
<laughs>
Ha, şu an rezil oldum.
Yok yok yani böylece şeydi hani Gökdeniz yazmaya kalkan olursa cezalı olduğunu da öğrenmiş oldu.
Evet, Gökdeniz'i yuvarlak, onu ben sana tekrar atraksiyon şey yaparım. Neyse.
Evet.
Ee, Antalya'dan Orgil'i yazdım. Orgil oynar değil mi ya? Orgil bence olur ya. Hı? Onur.
Abi ben Ersun Yanal'ın kimi oynatacağını açıkçası kestiremiyorum ya.
Orgil
Ya Podolski olmaz.
yani ben yani biraz konu dağılıyor gibi olacak ama sezon başında Antalya'nın şöyle bir üçlüsü vardı. Orgil, Jahovic, Podolski diye bir ileri üçlüsü vardı ve bu ileri üçlü sadece ligde bir kere yan yana oynayabildi. Yani çok iyi bir üçlüydü. Şimdi Jahovic gitti, Podolski'yi tercih etmiyor. Muhtemelen Orgil'i tercih edecektir Ersun Hoca. Orgil'i oynatacaktır.
Başka da forveti, başka da forveti yok zaten yani ön
Aynen öyle. O yüzden olabilir. Yani Antalya gol atacaksa Orgil olabilir.
Ben Boupendza'yı da yazdım. Ee, gene ondan umutluyum. Ya o her zaman zaten abi çok istekli çocuk ya. Müthiş istekli. Alanya'da çok zorlandı. Bakmayın yani o sıfıra getirdi, üç ikiye gelmesi az kalsın üç üç oluyordu. Yani maç elden gidiyordu. O stresli, depardı, koşmaydı. Ya zaten Çağdaş Hoca biliyorsun büyük maçlarda özellikle şey yapıyor ki çıkayım konuşayım bilmiş bilmiş posta koyuyor. Ben, ben öyle düşünüyorum. Ee, bu şekilde ha bir de şeyi yazdım Göztepe'den. N D I'yi yazdım. Yazdım.
Şerif Ndiaye.
Evet yani yazdım. Ben ki onun gene bilmiyorum Göztepe'den ha ama Kain'de Başakşehir'e verdim. Onu da söyleyeyim. Başakşehir kazanır diye düşünüyorum. Ya Fenerbahçe karşısında çok kötüydü Başakşehir ama Göztepe'de o kadar iyi değil yani.
Ya Başakşehir artık böyle oynayacak ya.
Yani belli Başakşehir'in önünde de Ndiaye formunda geçen hafta iki gol bir asist, ikisi de VAR'dan döndü. Yanan bir Şerif Ndiaye var. Doğru tercih. Ben de düşündüm aslında ekli yazmayı.
Ya ben,
Bakalım. Yani güzel maç olacak gibi duruyor. Göreceğiz.
ha, Rize'nin gol yemeyeceğini düşünüyorum. Ee, yedek kaleci olarak da Gökhan'ı yazdım. Onu da söyleyeyim.
Bütçeden dolayı mı stoper yazmadın yedek?
Ya bir üç buçuk milyonum var içeride alacağım. Bir buçuk da böyle var. beş. Şimdi Gökdeniz'i çıkartacağım ama Gökdeniz'i çıkartınca beş milyonluk kimi yazacağım? Ee, çok iyi bir kanal biliyorum skordan bağımsız diye. Oradan kadrolardan. <laughs> Artık
Bu
Ben şimdi
orada
arada
sana vereceğim. Ben şimdi sana vereceğim bir tane beş milyonluk çok güzel bir adam.
bu arada bu arada sana ek bir bilgi daha vereyim Hakan. Ee, Vida'da sarı kart cezası bu hafta. Vida'yı da değiştirmen gerekiyor.
Baba bir de oynuyor ya.
Ay. Dört sarı karta ulaştı.
Bir de şu an kupa maçında oynuyor.
Abi şöyle saçma bir kural vardı ya hani ligde gördüğün sarı kartlarla ligde şey oluyorsun falan diye.
Ama niye Arda'yı oynatmadı işte?
Abi.
Öyle. Arda cezasını çekmiş oldu.
Yok Arda iki maç ceza, Arda sarı kart cezası değil.
Aynen. Sarı kartlar kupayı etkilemiyor.
Hayır ya öyle değil.
Yani mesela şimdi direkt bak şimdi şöyle Vida direkt kırmızı kart görseydi tamam mı?
Kupada sayılacaktır.
Kupada sayılacaktı. Ama Vida sarı kart cezalısı olduğu için o sadece oynadığı yerde yani ligde çekebilecek o cezayı.
Ya sen şimdi yarın son açılış maçı Erzurum maçı mıydı?
Allah Allah.
Rize Erzurum muydu yarın?
Evet, Rize Erzurum.
Yani maç başlamadan önce bence stoperlerini bir gözden geçir Hakan yine. Güncelle.
O zaman benim kadro bayağı çökmüş ya.
Sen soru.
Oğlum adam şu an beni izleyen adam diyecek ki Allah belanı vermesin. Sen ne biliyorsun arkadaş?
Abi bunlar
Seni izleyen adam şöyle diyecek. Ulan bu adamın yazdıklarını yazmayalım kesin ceza. <laughs>
ama
<laughs> Tersi öyle.
Yani şöyle bak iki şey öğrenmiş oldu adam şu anda. Vida'yı yazabilen birkaç kişi çıkardı.
Bir de tercih de yüzde otuz iki ya.
çıkacak, çıkacaktır da kupada
Tabii canım Gökdeniz öyle olacaktı. Neyse.
İyi olmuş. İyi ki ben varım.
bence iyi, iyi ki bilgilendirmeler yaptın Hakan yani. Sayende arkadaşlar cezalı adamları yazmayacak.
Evet.
Sen de yazmamış olacaksın burada.
Ben de yazmayacağım. İyi ki ben. Bu kanalı takipte devam edin.
Başka ekleyeceğim bir şey var mı Hakan?
Başka ekleyeceğim bir şey yok. Sadece şunu söyleyeceğim. Ee, Erol Bulut'u bir Fenerbahçeli olduğu için seviyoruz. Ee, desteklemeye devam edeceğiz. Yalnız Belhanda çok kötüydü. İki maçta da çok kötüydü Belhanda.
Belhanda ve Belhanda Belhanda iki senedir yok.
<laughs> Bunu da söyleyeceğim.
Belhanda Babel ikinci yarının başında çıktı, Galatasaray turu geçerdi. Dün akşam Alanya maçında.
Fatih Terim gene triplerdeydi. Fatih Terim
Yani
Ben de tersine Fenerbahçe maçında Belhanda ve Arda'yı beğendim.
Arda iyiydi. Arda'yı beğenmiyorum diyen yalan söyler.
sen Belhanda'yı sen zaten iki senedir beğeniyorsun. Bir şey yapmadığında da.
Yok öyle beğen yani Belhanda Fener maçlarında iyi oynuyor iki senedir.
Fener maçı değil, Alanya maçını konuştuk az önce.
Ben ha ben Fener maçı için söylüyorum. Alanya maçında yoktu.
İki maçta için de söylüyorum.
Dün akşam
Fener maçında da yok.
Ee, Hakan, uzak durmasını önerdiğin maç var mı arkadaşların bu hafta üzerinde?
Vallahi var ya açıkçası. Yani benim burada şüphelendiğim maçlar var. Özellikle Kayseri Ankara Gücü iki sonuca da açık. Ee, o maçtan uzak durulsun.
Aynı fikirdeyim.
Konya Denizli, baba Denizli çok ters, garip. Ben mesela hiç yazmadım. Sonra o kadar. Bu ikisi şey, Fenerbahçe maçı hakkında yorum yapmıyor. Tam yapacaktım. <laughs> Sonra vazgeçti.
Peki tamam.
Fenerbahçe. O kadar benim söyleyeceklerim bunlar.
Bol puanlar diliyoruz sana.
Teşekkür ederim.
Onur.
Tamam.
Ben uzak durulması gereke- gereken e, iki maçla başlayayım. Bir, Hakan'a katılıyorum. Cumartesi günkü Kayseri Ankara Gücü maçı. E, diğeri de Göztepe Başakşehir maçı. E, ben uzak durulması gerektiğini düşünüyorum.
Aynı fikirdeyim.
E, onun dışında e, ben kadromu şöyle yaptım. Muslera'yı aldım kaleye. Kalecimi de e, kaptanımı da Muslera yaptım. Galatasaray Kasımpaşa maçından. E, üç dört üç yaptım yine standart. E, Defansta DeAndre Yedlin oynayacak büyük bir ihtimalle. O bindirmeleriyle iyi iş yapacaktır Galatasaray'da. O yüzden DeAndre Yedlin'i yazdım ben. Konya Denizli maçında ben uzak durulması taraftarı değilim. Konya'nın kazanacağını düşünüyorum. O yüzden e, Skubic'in de yine ileri çıkışlarıyla her zaman olduğu gibi tehlike yaratacağını düşünüyorum. Skubic'i koydum. Antalya Yeni Malatya maçına da Antalya'nın kazanacağını düşünüyorum. O yüzden de Kudryashov'u koydum. beş milyon lira Hakan Kudryashov. Tam sana göre. Defansım bu şekilde oldu. Orta sahaya gelince Trabzon-Antep maçı, Trabzon kazanacak ben de, bence içeride. Vazgeçilmezim Nwakaeme'yi yazdım.
Abi sen Kudurya Şov'u nerede yazdın?
Defansta.
Ha tamam. Ha gördüm tamam. Yanlış kadroya bakmış.
<laughs> Sonra yine Antalya maçına gittim. Antalya Yeni Malatya maçını orada Antalya'ya güveniyorum ben zaten. Hamilton'u koydum. Haftanın açılış maçı Rize Erzurum. İçeride Rize Şumudica ile artık kazanacak bence. Kazanacaksa da Boldrin on numaraları bir şeyler yapacak. Gol, asist.
Boldrin cezalı.
Boldrin de mi cezalı?
Boldrin cezalı.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar takip etmemeniz gereken bir kanal. Skordan bağımsız ya da takip
Bunları
Ama bence kapatalım baştan açalım.
edip bizim yazdıklarımızı yazmayın.
biz bunları söyleyeceğiz ki arkadaşlar yazmayacaklar.
Burak açıklama kısmına yazsana ya bunlar bunlar sakat cezalı diye.
Tabii. Tamam, devam ediyorum ben.
İstiyorsanız baştan beyler.
Ben Boldrin'i çıkartacağım. Ee, yerine yedeklerimden koyacağım. Sonra yedeğe başka birini koyacağım. Orta sahadaki son ismim de Henry Onyekuru. Ee, Galatasaray Kasımpaşa maçında. Ee, sonra santraforlarıma geldim. Hatay Alanya. Yani maç ne olur bilmiyorum. Bu Penza gol atar. Onu biliyorum. Tahmin ediyorum daha doğrusu. Bu Penza'yı koydum.
Abi tercih yüzde yetmiş beş ya.
Trabzon Antep maçında
Tercih yüzde yetmiş beş abi, inanabiliyor musunuz?
yani abi leblebi gibi gol atarsa böyle olur.
yüzde yetmiş beş.
Ekuban'ı koydum diğer santrafor olarak. Ve e, geldiğinden beri boş geçmeyen üç maçta üç gol atan Mustafa Muhammed'i yazmasaydım ben bu hafta ayıp ederdim sanki. O yüzden de Mustafa Muhammed'i yazdım. Ve ben çok beğendim.
Biri penaltı.
üç maçtır. E, iki buçuk maçtır diyeyim. E, yedeklerimde yedeklerimde Rize Erzurum maçında Hakan gibi Gökhan'ı koydum kaleye.
Kaliteli olduğu belli.
E, Rozier Beşiktaş maçında Gençler Birliği deplasmanında Rozier'i koydum. Cezalı değil diye biliyorum. O yedek orta saham Gez aldı. Şimdi onu az kadroma alacağım. Boldrin çıkartıp. E, son olarak da santraforum, yedek santraforum Konya Denizli maçında Kravets oldu. Benim kadrom bu şekilde.
Güzel.
Teşekkürler. Ben kendi kadroma geçeyim. Ben de bu hafta üç beş iki ile oynamayı planlıyorum ama hani üç dört üçe de dönebilirim. Bu hafta golcülerin haftası olacağını düşünüyorum. Ama orta sahadan da vazgeçemiyorum. Şimdi üç beş iki yaptım. Yine son dakika belki bir değişiklik yapabilirim. Orta sahadan bir kişi çıkartıp forveti üçlemeyi düşünebilirim. Bütçeme göre biraz da tabii hareket edeceğim. Kaleye Uğurcan'ı yazdım. Ben de Trabzon'un e, bu hafta kazanacağını düşünüyorum evinde. Antep tel tel dökülüyor. Geçen hafta kazandı ama yani geçen hafta kazanması, Göztepe'nin kazanma, kazanamaması, gol bile atamaması bir mucizeydi benim için. Ben Trabzon'un gol yemeden de kazanacağını düşünüyorum. Defansıma da o yüzden Hugo'yu yazdım Trabzon'dan. Tekrardan Nwakaeme orta sahama koydum. Yedek orta sahamda yine dört diyerek Bakasetas'ı yazdım. Yani ikisinden de iş bekliyorum bu hafta. Diğer bir stoperime defansımda Wellington'u koydum Beşiktaş'ta. Ee, yani Vida'nın cezalı olduğu, Scala'nın olmadığı bir yerde Wellington herhalde oynatacaktır. Yani herhalde Necip'i oynatmaz diye düşünüyorum Sergen Yalçın'ın yerine. Wellington da geçen hafta da istekliydi. Belki bu hafta bir gol, skor, asist bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Ee, Rize'den de yine ben Menyak'ı yazdım. Dediğim gibi Şumudica'nın artık hani kendini iki üç maç geçti artık. O maç bu maç diye düşünüyorum ben de. Rakip de dişine göre Erzurum. Menyak asist yapabilir. Yani bekliyorum ondan da bir katkı.
Abi ben Menyak'a baktım hiç asisti yok ya.
O
İki tane mi ne asisti varmış? İki mi bir mi ne?
Abi zaten yani sürekli asist yapsa herkes her hafta yazar.
Ama yok yani herifin ha- hareketi yok ya. Bu maçta da üç beş ikide de oynatır mı asistli bilmiyorum ne bileyim.
Ben bu ya ben Şumudica'da bekliyorum.
Belki de bu hafta yapacak işte. Burak kardeşim bulacak onu.
Yani
Ha ben de yazsam mı yazmasam mı diye gittim geldim çünkü o yüzden.
ben orta sahada
Ben çok güzel bir hareket yaptım. Onu söyleyeceğim şimdi Burak kadrosunu anlattıktan sonra.
orta sahada Halil Göztepe'nin çocuğunu ben bu hafta güveniyorum. Başakşehir'e karşı geçen hafta da çok istekliydi. Yani bir gol de attı, o da vardan döndü. Yazık oldu. Güzel bir gol attı. Ben bu hafta yine ondan umutluyum. Skor, ya gol, asist bir şey bekliyorum. Devamında dediğim gibi az önce Nwakaeme'yi söyledim. Alanya Hatay maçından yani bu maçta kimin kazanacağını bilemem ama bol gollü, bol pozisyonlu ben bir maç bekliyorum açıkçası. Bir de ilk yarıda Alanya biliyorsunuz Hatay altı sıfır geçti. Belki Hatay bunun intikamını da almak isteyebilir. Ne olduysa Hatay zaten ondan sonra oldu. Kendine geldi altı sıfırdan sonra.
Bir parantez açabilir miyim?
David tabii.
Alanya hafta içi kupa maçı oynadı. Ee, ve Hatay deplasmanına gidiyorlar değil mi? Yani Hatay'ın sahasında.
Evet evet Hatay'dan.
Hatay biraz daha diri olacak. Ben o yüzden e, yani hadi buradan iddiacılara da bir gönderme yapalım o zaman.
Ya ben burada sadece Davidson'u yazdım ama bunu değiştirebilirim de.
Yok almış.
Davidson Ya bunun bilmiyorum. Bütçeme göre belki yerine çıkartıp başka birini de ekleyebilirim. Şu anda param yetmediği için Davidson'da kaldım. Aklımda bir iki kişi daha var. Ghezzal olabilir bu Beşiktaş'tan. Hani bütçeme göre. Ghezzal'dan ben de bu hafta bir şeyler bekliyorum. Ama yazamadım bütçemden dolayı kadroma. Ee, son gün belki onu çıkartıp ekleyebilirim. Onun devamında Hatay'dan Akintola'yı ekledim. Akintola'dan bu hafta bir şeyler bekliyorum artık. Geçen hafta da çok bir şey yapamamıştı. Ee, yine Henry Onyekuru beşinci orta saha. Onyekuru çok yorgun geldi bana gerçi kupa maçında ama yani Kasımpaşa, Kasımpaşa'da hiç kimse yok. Bir elle tutulur Yusuf vardı, o da cezalı oynamıyor. Yani Onyekuru tabii şu da var. İstanbul'da çok kar yağış bekliyor. Bu maç oynanır mı? Oynanmaz mı? Onyekuru'yu yazdım ben yine. İleri ikime gelince
Burak mikrofonunu biraz ağzına tut. Bir gidip geliyor ses.
şu an iyidir herhalde.
Daha iyi.
Güzel ya. Al ağzına şöyle.
İleri ikili de Mustafa Muhammed'i yazdım. Yanına Abubakar'ı ekledim. Ben Abubakar'dan tam tersine Gençler Birliği'nin karşısında bir patlama bekliyorum. Birkaç haftadır formsuz. Sergen Hoca muhtemelen Abubakar'la başlayacaktır diye düşünüyorum. Ee, yedeklerime gelince Beşiktaş'ın defans hattında Tukovic'i yazdım. Orta sahada Bakasetas. E, forvetimde de malum kişiyi yazdım. Artık onun adını söylemeye gerek yok. Herkes de olduğu gibi Boupendza. Kaptanı Mustafa Muhammed. Ben ondan bu hafta oynar, maç oynanırsa birden fazla gol beklediğim için Muhammed'i kaptan seçtim. Yedeğinde de Boupendza var. Artık ikisinden biri muhtemelen iş yapacaktır diye düşünüyorum. Uzak durulması gereken maçlara benim de bir eklemem aslında Antalya'ya güveniyorsunuz ama Antalya Malatya maçından ben uzak duracağım. Kimseye de yazmadım. Malatya'nın deplasmanda ne zaman ne yapacağı belli olmuyor Hamza Hoca'yla. Yani birkaç haftada da kazanamıyorlar. Ben o maçtan uzak duruyorum. Sizin gibi Göztepe ve Kayseri maçından da kimseye yazmadım. Kayseri'den bir Uğur Demirok'a gitti elim defansta. Hani bir penaltı çıkarsa belki atar diye ama yazmadım. Benim de kadrom bu hafta bu şekilde. Konya'nın da bu hafta dediğim gibi kazanacağını düşünüyorum. Kadroda yer bulursam da Kravet'te de yer açabilirim. üç dört üçe dönerse.
Ben de hemen şeyi söyleyeyim. Boldrin cezalı dediğin için yedeğimde Ghezzal vardı. Ghezzal'ı on bire koydum. Orta sahaya aldım. Bakasetas'ı da yedeğe koydum.
Mantıklı. Ben Bakasetas'tan Antep'e karşı
Aslında daha güzel bir şey olmuş oldu da benim hala param arttı. Yani istiyorsanız ben de üç buçuk milyon fazladan para var.
Mesut'u almıyor.
bizim de paramız yarın olacaktır inşallah, değil mi Hakan kardeşim?
Valla benim bir, bir buçuk alacağım var ya.
Yani ya son rötuşlarımızı yine üstüne yapacağız.
Ha şimdi Vida'yı çıkartınca da beş milyona Onur'un dediği şey Kudryashov'u koyacağım. Oradan da bir buçuk artacak. Ee, aslında bir hareketlilik yapabilirim yani.
Allah bereket versin.
Tabii yani beş, üç beş ikiye dönebilirim.
Bakalım. Aslında bu hafta aslında zordan ziyade seçeneğin çok bol olduğu bir hafta. İnsan yani karar veremiyor. Onu mu koysam, bunu mu koysam?
Yo yo bu hafta kısır geçecek, ben size söyleyeyim.
Ben de tam tersini düşünüyorum. Bilmiyorum.
Ben de Burak gibi düşünüyorum ama güzel maçlar var. Mesela işte
Alanya Hatay maçını özellikle izleyeceğim.
Alanya Hatay, Karagümrük Fenerbahçe maçı bence çok güzel maç olacak.
O maça da ufak bir şey söyleyeceğim. Yani Karagümrük'ten Boronia'da Endao'yu tercih edeceklerdir muhtemelen. İş yapar mı? Maç oynanır mı daha çok kar yağışından dolayı? Yani İstanbul'da kar yağışı bilmiyorum.
Ya
Zaten maçlar oynanmazsa
Ama şimdi dediği doğru. Sahada şeyde e, Atatürk Olimpiyatta, o yüzden rüzgarı fırtınası orası bambaşka bir yer.
olimpiyatta işte
ya anlamıyorum niye oraya alıyorlar?
eğer zaten
Yani zaten seyircisiz maç. Mesela Kadıköy'de oynanabilir bu maç.
Zemin. Bu Kadıköy kendi Fener maçlarını kaldıramıyor.
Kasımpaşa'nın sahasında bile oynanabilir.
Ka- Kasımpaşa'nın sahasında oynansın. İnönü'de oynansın. Beşiktaş bu hafta maç yapmıyor.
Çok kötü. Hayır, zeminler iki hafta, aynı hafta üst üste maçı kaldıracak zeminler. O kadar kötü.
Kasımpaşa'nın zemini daha yeni ya. Kasımpaşa'da bir de Kasımpaşa Galatasaray'da oyun
Abi sen görmedin mi Fenerbahçe?
Ama gerçi rüzgar paneli falan bir şeyler yaptılar bu Şampiyonlar Ligi için. Bilmiyorum.
Abi yok, oraya gitmişsindir belki bilmiyorum da yani oraya ne yapsan
Hayır abi, Karagümrük'ün sahası kaldırır ki şu an.
Olmaz diyorsun.
Zaten seyirci yok. Tamirat, tadilat bir şey yok. Bırak seyircisiz maç oynansın. Niye bu kadar gurur yapıyorlar ki? Ben onu anlamıyorum.
yani Başakşehir'in sahasında da oynayabilir bir tek Karagümrük.
Ha.
İster.
Karagümrük oynar mı Başakşehir'in sahasında?
Olimpiyatı komple kapatmaları lazım abi. Orada bir maç oynanabilmesi için.
Nasıl kapatması?
Üstünü, üstünü, kenarlarını, yanlarını açılır kapanır yapmaları lazım.
Pandemi var.
Abi,
Neyse hadi çok uzatıyoruz yine.
yani bakalım göreceğiz. İnşallah kar yağışından dolayı maçlar ertelenmez de. Zaten ertelenirse Galatasaray'dan çoğu dört dedi bizim gibi. Ben dört dedim. Muhtemelen patlayacağız. İnşallah patlamayız.
Ben de dört dedim valla.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Bakalım.
Sıkıntı çıkmaz.
Var mı ekleyeceğiniz başka şeyler?
Tamam. Bol şans herkese.
Hakan?
Yok, benim de herhangi bir söyleyeceğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Bizi izleyin, önerin, takip edin falan filan. Yapın bir şeyler.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımıza like atalım. yirmi altıncı hafta analizlerimizi yine karşınızda olacağız.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Bol puanlı ve kazançlı haftalar diliyorum herkese.